Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Koray. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft 2020. Aslında gerçek Minecraft oynayacağız ama benim arkadaşımın telefonu kaldırmıyor. O yüzden bir de yanımıza direkt şey geldi. Bayağı bir altınımız olacak herhalde madende çıkacak bayağı. Hemen bir şey yapalım. Biraz toplayalım abi. Hepsini topla abi. Oğlum gitsene. Tamam lan. Biraz toplayalım. Ağaç toplasana oğlum.
Adım
Kaç şey topladın? Kaç şey topladın Allah aşkına?
Bir tane yapacağım. Maden lan.
Ağaç. Ben bu botlar niye oynuyor ki?
Maden diyor.
Tek başıma oynasam bin kat daha.
He.
Full ağaçların üstünden topluyorum vallahi bak ya. Aa lan elma direkt ağacın elma geldi. Ne kadar şans. Bu arada arkadaşlar biz fazla bir şey istemiyoruz. Video çekimi 2 saat. Beğenmek 1 saniye. Lütfen zamanınız olduğu sürece like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Lütfen kanalımıza like atıp abone olursanız çok seviniriz. Oyunumuza devam edelim. <clears throat>
Hiç maden bulamıyorum.
Çünkü sen bulamıyorsun.
Tabii. Buldum. Reklam geldi.
20 tane oldu. Bir tane ağaç parçası.
Oğlum gel lan, reklam geldi. Tutamadım lan aşağı atladım.
20 tane parça. Şu ağacı toplayalım.
Madene girdim.
En az 30 tane falan toplayalım. Şöyle gidelim.
Madene
<clears throat> Bu reklamları hiç sevmiyorum ya. Çok reklam gerektiriyor. Keşke gerçek Minecraft oynayabilsek. Ben de var da oynayamıyorum işte. Benim telefonu kaldırmıyor. Kaç tane oldu? 24. 30 tane olacak. Oo, 2 tane elmamız oldu. 3 tane elmamız.
geleyim mi lan?
Güzel güzel. Bayağı lootumuz. Aa, 4 tane elma oldu lan. Şunu da kıralım. Sarmaşıklar abi. Hep sen. <clears throat>
Görüyor musun?
Görüyorum. Görüyorum. Sen beni görmüyorsun.
Aa, küçük zombi geldi. Beni aşağı atmaya çalışıyor.
Öldür la. Öl öl. Sen de öl, sen de.
Ay.
Öl de yan. Öl de yanıma gel.
Efat. İki canım kaldı. Öldür lan beni.
Aha koyun.
Öldür.
Kusura bakma. Lan et vermeyi.
Kaçma gel.
4 tane elma.
Bak ya zombi.
Not.
31,
Ya creeper.
32,
Lan creeper.
33,
Neredesin lan?
34, 35. İyi, bayağı malzememiz var derken elma var.
Elma buldum.
He?
Yiyorum elma. Lan biri vuruyor.
Hadi gidelim. İşimiz bitti, gel. Hop.
Lan?
Şuradan 6 tane şey al yanına.
Ne?
Kum. Beyaz da ama. Beyaz al.
Niye? Cam mı yapacağız?
Evet. Bakalım madenden nereye bulacağız ve maden mi? Aha bulduk.
Neredesin?
İnşallah madendir.
Olsun.
Ama bize kömür lazım ya.
Neredesin? Lan neredesin? Nerede?
Ha, ilerideyim daha. Dağın oraya gel.
Ben oraya gittim, orada yok.
Bakalım. Bakalım. Madenler, madenler. Daha doğrusu altın elma yapacağım ben ya. Elmamı harcamayayım. Hadi bakalım. Ya şuradan biraz çubuk topla. Çubuk yani tahtamız harcamayayım. 4 tane çubuk. Oo, bayağı var. 8. Tamam. Maden ara. Gel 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 gel.
Geldim geldim.
Gel. Ama bura çok karanlık. Aha. Aklıma Fikret geldi. Bir 30'dan ineyim. Şuradan çubuk yapayım da.
Öldüm bir.
Sen orada kömür bulursan bak bakayım bir. Kömür var mı oralarda? Ben şuradan biraz çubuk toplayıp geleyim.
Yok lan burada yok.
24.
6 tane çubuk var. Hatta şunu 7 yapayım.
Bir tanesini ver.
10 yaptım.
Aç çubukları. Sen bayağı çubuk topla da gel.
Odun var mı?
Yok.
Madenin mi?
Şuradan biraz taş toplamam lazım. Taş bulursam.
<clears throat> Biraz taş toplamam lazım. Biraz şuradan ineyim aşağı. İnşallah başka bir şey bulmam. Sağ taş. Aha, madene düştüm.
Ben öldüm.
Öldün mü? Taş da yok arkadaş. Aha. Vallahi taş. Aha vallahi kömür. Sonunda artık madene giriş yapabileceğim. Ne yapalım? Ne yapalım? Zaten kasarak çekmişsin. Hı. Ne yapalım? Bir de kapat. Adam yandı. İki oldu geçti ya. Yazık oldu adama. Biraz kömür toplayalım da madene gireyim. Şu taşı at ya. <clears throat> Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Bu eğer burayı istiyorsanız arkadaşlar Minecraft 2020 oynayan arkadaşlarımıza söyleyelim. Bunun şeyini ismine şey koyalım. Bot 5 yapın. Direkt buraya çıkıyor zaten önünüze. Buraya yukarı çıkıyor. Bizim biraz daha toplamamız lazım. 2 3. Daha doğrusu ocakta yapalım da. 5 6 7 8 9 10. Tamam. İnelim aşağı. Hadi bakalım kazamız mübarek olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bugün cuma, cumanız mübarek olsun. <clears throat> Oh my god. Bizim biraz demir bulmamız lazım ya. Demir yok. Altın var.
Uf, altın buldum. Çok güzel.
Burada da baya.
Aa, demir, demir, demir. Demir, demir buldum.
Demir nerede? Nerede? Dur taş yapayım hemen.
Ben getirdim, getirdim.
Lan
Getirdim.
8'in olması lazım. Ocak.
Şunu hiç sevmiyorum.
Bana taş atar mısın?
Gıcık kapıyorum ya.
Bana taş atar mısın?
Bekle. Lan. Sen git biraz daha altın bul da gel.
Altın yok. Ya da kömür buldum.
Ne? Koş.
Altın buldum. Ben daha kömür buldum.
Tamam git sen bak oralara.
Bana meşale at. Uf, yukarıda demirle kömür var.
Al sana. Al sen bana biraz kömür getir al. Al bunu. Kömür al da gel. Sakın demir niyem kazmaya çalışma. Onlar işe yaramıyor.
Ana.
Attım ya oraya. Git al sen. Önünde ya. Niye çıktın? Oyunda niye çıkıyorsun ya? Önündeki kazmayı alsana oğlum.
Aldım.
Pişsin. Biz de şurada altın hemen toplayalım. Şunu zaten direkt altın setten başlayacağız herhalde. Oy.
Oğlum, tabii ki bana çubuk vermez.
Çubuk yok ki.
Ver.
Şeyden dışarıdan topla da gel.
Oğlum hadi la.
Dışarıdan topla da gel. Çubuğum yok.
Odunum versin var.
Odun bitti.
Ama vallahi.
Yok oğlum, odun da yok.
Yemin et.
Vallahi. Burada da demir varmış. Orada bir kömür var. Koş onu al da gel. Ya da ben alayım ya. Ben bu botla uğraşamayacağım artık ya. Hiçbir işe yaramıyor.
Ben odun kırıyorum. Şey kırıyorum ben.
Aynen odun al da sen odun kırmaya devam et.
Odun diyorum. Pardon, ben demir kırıyorum.
Adam odun diyor, demir diyor.
Kömürler buldum bir sürü.
Sen ne diyorsun şaka?
Tuzaklar.
Bayağı yüksekte var malzemeler. Kaç tane kömür oldu?
10 tane kömürüm var.
Kaç tane? 11 tane kömür. Güzel. Lan demirle kazacaktık.
Benim 10 tane kömürüm var.
Kaç tane demirim var? Aman. Aynen demirin kaç tane var? Bak ya şeyimi çaldı.
La bebe. Vurma vurma git. Canım yarım zaten.
Ne?
Vurma vallahi döverim. Bir tane kalsın yanımda. Yemek de almadık ya. Ha bak şunun üstünde kömürler var. Koş. Bak bunun üstünde direkt. Biraz demir koyalım. Ben aldım.
Ay
La bir tane alacağım zaten. Zaten 5 tane ben verdim sana. İçine 5 tane koydum.
of ya, kendime demir kazma yapacağım, altın bulacağım. Yaptım da. Ama of bu ne ya?
Kaç tane kaldı? 3 tane alayım yetiyor. Kazmam kırıldı. 33, 32 tane demir altınım var değil mi? Değil mi?
Hı.
Değil mi?
Bilmem.
He?
Bilmem.
Biliyorum. 32 tane var bende. Stumble Guys'ı oynuyorum da. Bıraktım ya. 1200 kupam var benim. FIFA'da oynuyorum. Kaç tane oldu? Balta yapamıyorum daha. Bir tane balta, bir tane de kürek. Okey. Bir tane de kürek yapsak.
Uf, bir sürü demir buldum ya.
Bir tane kürek. Heh, tamam. Ben setimi yaptım.
Ben sadece şey yaptım ya. Ayakkabılık.
Ben gidiyorum biraz. Oradaki şeyleri al da gel.
Niye?
Meşaleleri al.
Ben de varıp altın buldum, bir altınlardan.
Meşale al, çık yukarı.
Niye yukarı çıkıyoruz?
Dediğim yap.
Ağaç mı kıracağız?
Sen dediğim yap. Sen al çubukları gel.
Tamam. Eşyaları aldın mı?
Almadım. Hepsini al gel.
Tamam bekle. Madenler bir sürü demir var.
Bak meşale koyaraktan gidiyorum.
Altınları alıp geliyorum hemen.
Meşale al, yaparak gidiyorum bak. Sen bildiği.
Tamam.
Onları da al meşaleleri.
Dur şuradaki kömür almış aldım.
Buranın maden mi? Şurada maden. Yardım.
Gece mi oldu? He?
Evet.
Yemin et. Ben geldim ya. Allah
Çabuk gel. Yoksa öleceğim.
Ne?
Öleceğim diyorum.
Hemen geliyorum.
Ya buradan geleceğiniz ya buradan geleceğiniz.
Yok para.
Gel çabuk.
Geldim lan geldim. Tamam.
Canım az. Ben buldum maden.
Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Okçu vardı yanımda. Aa! Kaç.
Gel.
Maden değilmiş ya. Aa, madenmiş. Oo. Burada kömür al lan lan lan.
Abo. Hava kararıyor.
Hava kararıyor mu?
Kararmış.
Yardım etsem mi artık? 1,5.
Topraklar düşüyor yere.
Abo.
Bakayım neredesin?
Ben bayağı aşağı indim. Bak o meşale yolunu kıra kıra gel. Ben de biraz şuradan demir toplayayım.
Kaçın. Geliyorlar.
Canım az. Değil mi? Ama biraz.
Zırhın var mı set?
He?
Setin var mı?
Sıfır.
Var.
Yemeğim de yok. Altın set yapacağım.
Madende misin lan?
Abo. İyice çöktük aşağı.
Gel lan buraya.
Neredesin?
Aşağıdayım.
Sen neredesin? Ben buradayım, ben buradayım.
Aa sabah oldu. Gel.
Tamam git sen, ben gelirim şimdi.
Ben şuradaki kömürleri alayım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.